Getting hyped when I aim up. Elevating that game up. Stepping up to the competition. Only first place, yeah, that's how I'm living. I'm with it till they digging up my grave. Eating all the things up on my plate. Game face when I step up in the place. I was born and when I watched me elevate.
Barış günaydın.
Günaydın. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Yeni bir aracımız geldi. Mercedes X350 V6. Aracımız Çeşme'den geldi. Engin Güzelsoy abimiz. Aracını bize teslim etti. Dün biraz yoğundu. Ayaküstü böyle bir 15-20 dakika muhabbet ettik, sohbet ettik. Araca yapılacakları konuştuk. Aracımız tamamen proje araç oluyor. Yeni bir renk oluyor. Olmayan bir renk oluyor. Engin abinin bir tane Kawasaki'si var. Yeşil motosikleti var. Aracımı da motosikletin rengi yapmak istiyorum dedi. Kawasaki yeşili bir araç yapıyoruz. İşte panjuru, jant lastiği yükseltmesi vesaire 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 dolu bir araç yapacağız. Ses sisteminden Android cihazına kadar hepsini koyacağız. İçini böyle çekebilirsin. Bu aracın komple ses sistemini değiştiriyoruz. 10.2 inç ekran koyuyoruz. 4 GB RAM'li, 64 GB dahili hafıza olan bir ekran takıyoruz buna. Daha büyük bir ekran, Android. İçinin tesisatını yeniliyoruz. Gel böyle arkaya. Rol barlar falan komple sökülüyor. Arka tampon komple sökülüyor. Arka tampon yeni bir modelimiz var. Yeni bir modelimizi takıyoruz. X-Class kapağımızı takıyoruz. Dodikler bunlar aslında güzel dodik. Hani bizim sattığımız dodiklerden. Ama bizim yapacağımız proje araçta jumbo dodik olmak zorunda. Bunları çıkarıyoruz. Jant lastiği çıkarıyoruz. Takacak olduğum jant Rubicon'un jantı. 20 jant şu an piyasada çok zor. Bak şöyle, evet, elimizde iki takım jant var.
Çok nadir bulunuyor, evet.
20 böyle. Bir bu var, bir de bu var. Bu araca farklı bir şey yapalım dedik. Bir tane 20 Rubicon'un jantını buldum. Dönüştürücüyle beraber spacer yapıyoruz. Spacer'la beraber bunun altına takacağız. Güzel bir jant seçtik. Siyah araca yakışacak olan. Engin abimize de buradan selamlar olsun. Aracına başlayacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Rengi ben dün gördüm ama renk gerçekten
Rengi göstermemi ister misin? Rengi göstereyim o zaman. Şöyle Engin abimizin rehberi şeye girelim. Engin abimiz. Jantımız bu. Rubicon jant. Şöyle göstereyim. Motosikletini göstereyim. Motosikleti de Engin abimizin bu. Araç rengimiz bu olacak. Birebir. Motosiklet de fena. Hangisini isterse ona binecek.
olabilecek. Ellerine sağlık şimdiden Mustafa Usta.
<laughs> Eyvallah, sağ ol kardeşim. Kendine iyi bak.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
I was born to win, watch me elevate. I was born to win, watch me elevate. I was born to win, watch me elevate.
Ünal, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Haftanın ilk günü ilk aracımızı aldık. Şimdi Mert arkadaşımız söküm işlemlerine başladı. Aracımız Mercedes X-Class. Aracımız siyah renkte. Birkaç deforme olan yerleri var. Müşterimiz aracını yeniletmek istiyor rengini ve müşterimizin istediği renk göstereyim sana. Yeşili uygulayacağız. Aynı renkte motosikleti olduğu için kendi aracına güzel olacak bu da. Daha önceden kapı bantları mevcuttu. Şimdi Kaan arkadaşımız onları temizleyecek. Zemini hazır hale getirecek. Ondan sonra başlayacağız. İlk parçalarda tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere abicim. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Engin abiden biraz bahsedeyim tanıdığım kadarıyla. Müziği de çok seviyor. Kendisi de çok iyi kalpli, çok güzel bir abi. Hani erkeğe güzel değilmez ama, erkeğe yakışıklı değilir ama bu hem yakışıklı hem güzel. Güzel adam.
Gönlü güzel.
Gönlü güzel. Tabii canım, zaten gönlü güzel. O anlamda diyorum. Arabasını sağ olsun bana teslim etti. Buradan taksiye bindi gitti. Şimdi buna biliyorsun Rubicon jantı takıyorum. Bu araca normal jant takmıyorum.
Evet.
Hani görüntüsü tabii ki de normal jantlar gibi olacak ama bildiğin Rubicon'un, bak Rubicon derken kanka insanlar Rubicon ne olduğunu bilmediği için Rubicon Jeep'in fotoğrafını buraya bir hemen çat, Rubicon'un jantlarını takacağız buna dönüştürücüyle. Farklı bir jant istedik, olmayan bir jant takasını istedik. Engin abi de çok beğendi o jantları. Çadırımız 3 kişilik olacak. Çok güzel bir çadırımız olacak. Biliyorsun bizim standartlarımız hep fermuarlı, işte naylon, üstü naylon kaplı olanlardan. Onlardan kullanmayacağım bu sefer. Nagut kullanacağız. Profesyonel bir çadır kullanıyoruz. Araba yeşil, yeşil siyah var ya, ateş ediyor. Bu renge piyano bilek süper durdu. Ben çok beğendim. Devam ediyorum kardeşim. Devam ediyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Kolay gelsin. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, X klasımızın %80'ini bitirdik. Şu anda müzik sistemini de bitirdik. Ustamız bütün tesisatı şu anda bitirdi. Aracı topluyoruz. Şimdi arabaya neler yaptık? Sizi onunla baş başa bırakıyorum. Araba yıkılıyor. Enfes bir ses var. İnanamazsınız.
Ustam kolay gelsin.
Öncelikle herkese merhabalar. Sağ olun. Aracımızı tanıtayım size kısacası. 4 kapı ESB'nin 20 santim mid baslarından bağladık. Kişiye özel bir ses sistemi yapıldı bu araçta. 25 santim silim basımız takıldı. Audiotech'in 12 kanal DSP işlemcisi takıldı. 6 kanal Audiotech'in tekrardan amfisi takıldı. Zapco'nun da 2 kanal bas amfisi takıldı. Ekstradan yapılan işlemlerde gene ön tarafta Neckbox'un DSP'li işlemcili aynı zamanda multimedyası bağlı. Aracımızda kısaca söyleyebileceğimiz özellikler şu anlık bu kadar. Devamını da araç bittikten sonra dinlemeye gelirseniz.
Evet arkadaşlar, işçiliğimizi görüyorsunuz. Yani kabloların hepsi kaliteli kablo. Ustamız çok güzel bir çalışma yapmış. Yalıtımlı kablo çorapları herhangi böyle paraziti falan engelliyor. Hiçbir parazit yapmıyor ve bu şekilde güzel bir şekilde sakladık koltuğun arkasında. Bence gayet güzel.
Yanı sıra aracımıza 360 derece görüntülü aracın 4 farklı bölgelerini gösteren kamera sistemi uygulandı. Park sensörü vesairesi her şeyle beraber. İster geri viteste, isterseniz sürüş esnasındayken ön tarafınızı da görebilirsiniz. İsterseniz park modunu aldınız, aracınızı park ederken ekstra bir düğme yaptık. Buradan da önünüzü veya isterseniz tekrardan arkanızı görebilirsiniz. Ayrı zamanda da ben size şuradan tarif edeyim, yine tekrardan göstereyim. Uygulamalar menüsüne girdiğim zaman buradan istediğim şekilde DSP'den kontrolümü yapabiliyorum. Tabii ki Play Store'da var bu cihazın içerisinde. YouTube'umuz var. Ekstradan istediğimiz gibi Yandex navigasyonumuzu isterseniz indirebiliriz. Aynı zamanda da bu cihazlarda şöyle bir özelliğimiz daha var. Telefonu yine ekran yansıtmasını yapabiliyoruz. Google'umuz mevcut.
Şimdi ben buna telefonumu direkt ekranı yansıtabiliyor muyum?
Tabii ki.
Abi ne yapacağız böyle ya? Biz bu teknolojiye ayak uyduramayacağız Barış ya.
Kablo mablo hiçbir şey kullanmamıza gerek yok.
Aracımızı son teslim etmeden önce komple boyadığımız tüm parçaların pasta cila işlemlerini yapıyoruz. Bak komple kapılar, dodikler, basamaklar, sukut, bütün boyanan tüm ürünlerin pasta cilasını yapıyoruz. O şekilde teslim ediyoruz. Alabiliriz.
Evet arkadaşlar, bu aracın sonuna geldik. Mustafa yine yaptı yapacağını, bir güzel X çıkarttı. Evet Mustafa, müşterimiz geldi İzmir'den.
Müşterimiz abi Engin abimiz sağ olsun, şu an bizi kameranın arkasında.
Kameranın arkasında şu anda.
Çağıralım Engin abi.
Arabasını bir açalım.
Evet. Engin abim buyur gel abi.
Evet.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Vallahi şöyle baktığım zaman
Abi hoş geldin. Evet.
Abi hoş geldin.
Hulk abi kendini gösteriyor alttan böyle bakınca. Üzerinde kırmızı. Bu arada en sevdiğim iki renk. Yeşil ve kırmızı abi.
Bu senin yarış motorundaki renk değil mi abi?
Aynen Kawasaki H2 SX'in abi direkt.
Aynen.
Abi bu çok büyük ya. <laughs> Ben i8 Roadster'a biniyordum biliyorsun.
Otoparkın yok değil mi abi?
Otoparkım kapalı açık var ya, sıkıntı yok.
Var mı otoparkın?
Olmasa da yaratırım yani.
Yani olsa da zaten girmeyecek yani.
Gel geçer. Girmeyecek mi abi? <laughs> Abi ne bu ya? Biz burada köprüden falan geçebilecek miyiz?
Köprüden geçerse de Avrasya Tüneli biraz zor.
Biraz zorlar diyorsun abi.
Araba 2.30, 2.20, 2.30 var bu araba.
Yemin ediyorum.
Kaç ölçtün mü Mustafa?
Şu an abi ölçtüm 2.45.
2.45 mi? Kesin geçemiyor. Kesin geçemeyecek.
Geçemedik mi abi?
Geçemez abi, 2.45 nerede geçecek? Ama arabaya şey yaparız, cana yerde süspansiyon yaparız. Basarız arabayı aşağıya. <laughs> Öyle geçer kaldırırız. Ben bir arabanın bir şeyini paylaştım. Bir sabah mıydı? Paylaştım. Evet, sabah evden çıkarken paylaştım. Sonra bana biri ne yazdı biliyor musun? Dedi ki bana Bitcoin parasıyla mı aldın? Mesajı duruyor. Ben de Mustafa'yı aradım. Mustafa dedim oğlum bana biri yazıyor ismi bu diyor. O değil diyor sahibi. Ben sen yazıyorsun zannediyorum.
Hayır hayır alakam yok.
Ben öyle düşünüyorum.
Plaka Bitcoin ya abi.
Evet.
Normalde ben de bu endüstride ama bu arada gerçekten Bitcoin'de aldım yani.
Sonra dedim ki sonra ama herkes yazdı.
Benim bütün araçlarım abi Bitcoin hepsi.
Hepsi mi? Hepsi mi?
Hepsi Bitcoin. Motosikletlerimden tut, araçlarımdan tut, arabalarımdan.
Bu özel plaka senin için.
Yani benim için Bitcoin abi. Kripto para benim hayatımı değiştiren şeydi bu Bitcoin. Ben bu Bitcoin geleceğine çok inanıyordum. Önceleri insanlara anlattığım zaman hep tepkiler alıyordum. İnsanlar abarttığımı düşünüyordu. Şimdi gelinen noktada gerçekten hayallerimi gerçekleştirdik. Bu araç benim en büyük hayalimdi. Ne anlamda? Mesela daha önce hep bir spor aracım olsun istiyordum. Ben İzmir Çeşme'de yaşıyorum abi. Marmaris'te büyüdüm. İşte kamp olsun, işte böyle gideyim deniz kıyısına, hani oturayım, balık tutayım, aracımla her tarafa gireyim, çıkabileyim. Bu benim hayalimdi. Videoda sizleri gördüm abi. Özellikle senin tanıtımların inanılmaz. Mustafa'yı da hep görüyorum, çalışıyor, bir şeyler yapıyor. Ekibi görünce ben dedim Allah'ım bu adamlar acaba benim hayalimi gerçekleştirebilir mi dedim. Anlattım. Sen dedi bana bırakıyorsun Engin dedi. Dedim abi tamam, sana öyle bir bıraktım ki o da. Hani öyle böyle bırakmadım. Şu an heyecanlıyım. Görmek için sabırsızlanıyorum. İşte direkt sol arka jantı gördüm.
Açalım mı?
Bir saattir onu kesiyorum. Üzerinde offroad falan da yazıyor. Bayağı heyecanlı, hani böyle Hulk'un dönüşmeden önceki hali gibi şu an duruyor önümde. Görmek için sabırsızlanıyorum abi şu an.
Innocence, a feel of discontent.
I'm finally facing it all, fearless.
Yani şu ana kadar hani birçok şey istedim, birçok hayalimi gerçekleştirdim. Ama bu benim hayalimin bir tık ötesi olmuş abi ya. Ya sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın ya Mustafa? Ha?
Eyvallah abi, sağ olasın.
Yemin ediyorum emeklerine sağlık ya. Yani buraya ilk geldiğim anı ve günü hatırlıyorum. Hani tarif ediyordum. Ben ettikçe işte kaslı olsun, şöyle olsun, böyle olsun, şöyle yansın falan. İnanılmaz olmuş abi. İnanılmaz olmuş yani. Bayıldım ya. Bu nedir abi?
Tamponumuz ilk defa senin aracına takıldı.
Şu nedir ya? <laughs> AMG çift.
İlk üretildi.
Egzozlar.
İlk defa bu araca taktık tamponumuzu. Tavan sepetimizi ilk defa bu araca taktık. Bunlar yeni üretildi. İlk defa Engin abimizin aracında var.
Görüyorsun abi, kilidini açtım.
Abi çeviriyorsun, kilidini açıyorsun.
Tamam.
Tamam mı abi?
Kilitler açık.
Pimleri çekiyorsun abicim.
Pimleri çektik.
Çektikten sonra buradan pimi çıkarıyorum abi. Bırakıyorum abi.
Neden Brothers Camp?
Biz hepsini satıyoruz ama Brothers Camp işin son noktası. Kaliteli, çok güzel. Kullanışı 2 dakika sürmüyor çadırı açmamız. Çadırda bugüne kadar hiçbir şikayet almadık, hiçbir problem yaşamadık. Yani çok tercih ediyoruz. İnsanların bütçesine göre ucuz çadırımız da var, kaliteli çadırımız da var. Ama bütçesi olana kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle Brothers Camp çadırı öneriyoruz. Bizim iş ortaklarımız sağ olsunlar. Engin abi buralara takıyorum bunları.
Tamam.
Hava sıcakken içerisi serin oluyor. Sıcağı içeri almıyor. Soğukken de kesinlikle soğuğu içeri almıyor. Yani içeride üşümezsin. Yağmur da yağsa bir gram üşümezsin.
Şaka gibi ya. Nereye gidiyorsan offroad'unu yap ve gel abi sonra burada direkt kendi çadırda, kendi evinde takıl abi.
Çadırdan kasıt böyle bir şey bekliyor muydun?
Hayır abi, <laughs> burası ev olmuş artık bildiğin. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Emeği geçen herkese, başta Mustafa kardeşim olmak üzere.
Sağ olasın abi.
Buraya geldiğim zaman bir hayalim vardı kafamda ama hayallerimin üzerine çıkmak diye bir tabir varsa gerçekten bugün bunu Aksoy Tuning karşıladı. Şöyle bir çevirin. Ne hayal edebiliyorsanız, ne istiyorsanız bu adamlar alıyor demiri, eğiyor, büküyor, ne bileyim içine ışık koyuyor, yükseltiyor, patlatıyor ediyor ve sizin istediğinizin bir tık üstüne koyabiliyor. Onun için çok ama çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten paranızı sonuna kadar hak ediyor ve ben az vermişim abi size. <laughs> Hocam söyleyeyim şu an.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi. Eyvallah.
Ve işin güzel tarafı şu, gerçekten boş bir vaat yok. Yani öyle güzel bir şey ki mesela ben şunu bu araca takamaz ya bu adam demiştim. Açık konuşayım baştan. Kızma abi. Çünkü benim cahilliğime ver. Ben şu jant bu araçta olmaz demiştim. Ama gerçekten oluyormuş. Yani bir ilk, çünkü bu jantlar çok özel bir jantlar. Gördüğüm an aşık olmuştum. Rubicon'un zaten abi bunlar ve ben gördüğüm zaman söylemiştim abi. Jeep Rubicon'un keşke bizim X'te olmaz mı falan demiştim.
Evet.
Abi sen istiyorsan olur dedi ve gerçekten bunu bize yaşatan Aksoy Tuning ailesine, başta Mustafa kardeşim, İslam abim olsun, buradaki herkese çok ama çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.